Kızım biz şey yapıyoruz. Bir şeyler. Anne telefonu alabilir miyim? Tamam. Ayşen teyzeler alırsa hemen beni söylersin. Ama eğer çağırıyorsun 3 kere duymadıysan konuş, aşağı gel yanıma. Tamam. Cun cun cun. Dur. Dur. Ah, kapat. Dur anne. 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 Aa, ne yapayım? Merhaba teyze. Ay merhaba. Teyze yüzünü çekme. Alo, alo. Alo sesin gelmiyor. Alo. Alo. Ay tü maşallah ne kadar büyümüşsün. Teyze beni görmeyeli sadece 2 gün oldu. Olsun. Çok büyüyorsun. Tövbe estağfurullah. Nasılsın? Annene verir misin telefonu? Annemin işi var. Pü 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 pü. Ne oluyor? Anne. Ne oldu kızım? Aa teyzem tövbe estağfurullah öcüye dönüşmüş. Alo, ay çocuk kaçmış. Evet evet utanıyor. Utanma mı? Çun çun. Neyse tabletle oynayayım.